Olamaz, yangın. Yangın yanıyor. Nöbetçiler, askerler, haçımız. Ah, haçımız buradaymış ya.
Dur.
Yangın yanıyor. Bekletme beni.
Dur kraliçe. Senin adın ne kraliçe?
Sevim.
Sevim. Şimdi birazdan itfaiye gelecek. Yangını söndürecek, tamam mı?
Nereden gelecek?
Gelecek.
Yangın yanıyor.
Yangın yanar. Sen merak etme. Nöbetçiler, şey itfaiyeciler gelecek. Yangını söndürecek, tamam mı kraliçe?
Siz bile nöbetçi diyorsunuz ya, kaçırmışsınız aklınızı.
İşte nöbetçiler de yangını söndürebilir.
Nasıl söndürecekler? Yanıyorum.
Aha, hop delikanlı.
I don't know speak Turkish. I'm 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 from country.
Beni bekletmeyin.
I'm from country.
Dur.
What what what? I'm I don't know speak Turkish.
Dur.
I
Can you, uh, can you söndürmek? Fire.
I like the shish kebab. Yes yes. I will. It's very good. It's Turkey. It's very I'm very very good. Uh, see you. It's later.
Kraliçe merak etme, sana şimdi bulacağım birini. Hop delikanlı.
No no ben hem hem sağırım hem duymuyorum. Yok, ikisi de aynı şey zaten. Duymuyorum, görmüyorum ben.
Bir dakika bir dakika, neyi duymuyorsun?
Ben kimseyi ben sağırım, ben kimseyi duymuyorum.
E, yangın var, yangın da mı görmüyorsun?
Sizi sizi duyamıyorum. Yangın falan duymuyorum ben.
Bir sıcaklık.
Sıcaklık falan sıcaklık falan da duymuyorum. Ben sağırım, lütfen beni. Sağır körüm ben lütfen.
Yangının içinden geçiyor adam, yanmıyor.
Dur. <laughs> Dur.
Adam yangının içinden geçti, yanmadı. Kafayı yiyeceğim. Bir şu yangını söndürsün. Allah söndürsün.
Aha aha delikanlı.
Aa, orada biri var.
Yangın var. Ay öldüm.
Delikanlı.
Ay,
Öldüm.
Delikanlı gel buraya.
inanmıyorum.
Öte, öteki dünya öldüm.
Gel, yangın burada, gel, nereye öldün, gel.
Ya ya.
Gel delikanlı.
Ben kraliçeyim. Gel buraya.
Shut up! Shut up! O kraliçe.
Delikanlı. Şimdi bak, bu sarayda yangın çıkmış.
Efendim hocam. Hocam efekt hepsi onların. Green Screen.
Sekrin.
Screen bizim orada öyle diyor.
Şimdi sarayda yangın çıkmış. Herkes tavana kuvvet kaçmış.
Tavana kuvvet kaçmış.
Tabana, tabana kuvvet.
Çık tavana bakayım.
Hayır, taban, taban.
Ha, ta tavan in aşağı taban.
Tabana kuvvet kaçmış.
Tabana kuvvet. Evet hocam.
Ondan sonra yangını söndürecek bir itfaiyeci lazım.
Ha, o zaman ben gidiyorum.
Yok, Dur. Yangını söndürecek itfaiyeci lazım. Sen nereye gidiyorsun? Sen otuz dokuz numaralı, üstünde yazıyor otuz dokuz numaralı itfaiyeci değil misin sen?
Ne yapayım yüz elli? Yo. Bunu bana anneannemler aldı. Şöyle bir şey demediler itfaiyeci mi?
Ya yangın yanıyor duruyorsunuz. Ne biçim insansınız siz?
Doğru söylüyor. Yangın yanıyor. Şimdi itfaiyeci. Delikanlı itfaiyeci oldun.
İtfaiyeci oldum.
Evet, al bu itfaiye şapkası.
Hep balerin olmak istemiştim ama nasip itfaiyeciyim.
İtfaiye şapkası o.
İtfaiye bayağı kürk mantolu falan.
Evet, kürk mantolu itfaiyeci. Bu da palton. Şimdi yangını neyle söndüreceksin?
Yangın güzel değil mi?
Oğlum yangın yanıyor duruyorum.
Dur itfaiyeci. Yangın neyle söndürülür? Oğlum o mangal yellenir o. Ateş yellenir öyle. Hayır, söndürmek, yerlendirmek değil, söndürmek.
Ha, hepsi aynı şeye giriyor.
Yok.
Yüzüme vurmayın.
Su, su falan.
Evet, su güzel.
Kısa.
Peki itfaiyecilerin nesi olur? Önünde böyle kocaman nesi olur itfaiyecinin? Ya oğlum it...
Bir adet peçete.
Oğlum şşt, itfaiyecinin nesi olur nesi? İtfaiyeci ne, yangını neyle söndürür?
Ya su suyu olur ya.
Bir dakika.
Bir türlü bilemedim.
Bir dakika izleyiciler, sevgili seyirciler.
İzleyiciler diyor.
İtfaiyecinin neyi olur? Yorumlara yazın. Şimdi itfaiyeci. İtfaiyeci sarhoşum bu gece. Sen... Dur itfaiyeci.
Tamam hocam, siz bugün bayağı bir içmişsiniz, kafanız güzel.
Dur itfaiyeci.
Ben kötüyüm.
Bence bu da kafayı yemiş hocam yangından.
Ya dur kraliçe bir dakika. Bu sen herhalde fazla...
Siz beni durduruyorsunuz ama burada yangın yanıyor.
Yangın var değil, yangın yanıyor.
Ne biçim insan doğmuş ya.
Ne biçim insan doğmuş hayatta.
Nasıl doğmuş? Bir dakika, ne biçim insan doğmuş?
Kandan doğmuş.
Evet, karından doğma.
Nefes alamıyor musun sen? Aç maskeni, aç, aç, nefes alamıyor.
Dur, dur bir dakika, bir dakika.
Hakikaten terledim ya.
Ha tamam, güzel.
Evet, ben de onu diyorum.
Kraliçe Rapunzel çıktı.
Kraliçe Rapunzel çıktı.
Evet.
Sarı bile değil, boyatmış mı?
Evet, boya onlar.
Yeni gelmiş.
Şimdi otur itfaiyeci.
Yangın yanıyor hala duruyor.
Tamam, otur biraz. Sen de otur kraliçe. Şimdi itfaiyeci al bu hortumu.
Yok artık.
Bu ne ya?
Hocamız su matı
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne kim kim, kim.
su fıskiyesi söküp getirmiş.
Yo, evdeki musluğu değiştirmiş, geri kalan çöpü bize vermiş.
Yok.
Hayır, hayır, hortum o. Göster kraliçe hortumu.
Hortum.
Hortum.
Hatta fil hortumu.
Fil hortumu. Hocam, siz bunu kaça aldınız? Çöpten falan mı aldınız? Kokmuyor ama.
Ben onu şeyden aldım, sanayiden çıkma o.
Gel, getir ellerini, getir.
Sor bak, benimle çıkar mısın diye sor, hemen çıkıyor, kabul ediyor.
Biraz şu tarafa döndür.
Ben yaparım burada sadece esprileri.
Şimdi hikaye şu. Kraliçe çık şatonun üstüne. Tamam, orası yeter, orası yeter. Şimdi itfaiyeci. İtfaiyeci sarhoşum bu gece.
İtfaiye.
İtfaiyeci seslen kraliçeye. Kraliçe geliyorum, sizi kurtarıyorum az sonra, merak etmeyin de.
Merak etmeyin, itfaiyeyi arayacağım. Birazdan burada olurlar. Ben gidiyorum. Mesaiye geç kaldım. Tamam. Görüşürüz.
Dur dur.
Yangın yanıyor burada, hala duruyorsunuz siz.
Evet, yangın yanıyor. Seslen arkadaşına, musluğu açsın.
Arkadaş mı kraliçeyim mi?
Bahattin musluğu aç.
Evet, açsın suyu Bahattin.
Açtın mı?
Tamam, ver coşkuyu kuleye doğru. Yok, öyle değil, öyle değil. Suyu ver, suyu ver coşkuya. Aman suyu ver kraliçeye. Ha kraliçe.
Yıka onunla iyice. Yıka kirlenmiştir.
Yıkan güzel güzel, kafanda şampuanla. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun? Ver itfaiyeci.
Ya yıkanıyorum yahu.
Kulaklarının arasını iyi temizle.
Şimdi
Ya siz hala espri yapıyorsunuz, yangın yanıyor burada ya.
itfaiyeci. Sen söyle, su neden ya ateşi söndürür?
İtfaiye. Bakın bunu bilim adamları da açıkladı. Bunun nedeni karbonmonoksitlerin toksitlerle birleşip mavi rengi oluşturması. Mavi renklerin toksitlerin birleşmesi de kırmızı. Ne bileyim hocam ben ya. İşte söndürüyor. Sen de görmüşsüzdür belki, hatırlamıyorum.
Öf ya, yangın yanıyor, duruyor insanlar.
Tamam, bitsin.
Şov olsa da yakacağım burayı. Ana!